Merhaba arkadaşlar, size biraz Amerika'da arabalardan, yakıttan filan bahsedeyim. Ee, arabalarla ilgili de çok video yapmam isteniyor ama e, zaman yok. Belki bir ara yaparım. Arkadaşlar, e, Amerika'da araba olayı nasıl? Amerika'da pek bilinmeyen şeyleri anlatayım size. Bir, Amerika'da bütün araçlar benzinlidir. Yani mazotlu araba Amerika'da yok. Ya da L P G'li araba yok. Ya benzinlidir. E, son zamanlarda elektrikler de çıktı. Ama araçlar benzin kullanır. Mazot kullanmaz. Mazotu burada kamyonlar, e, tırlar filan kullanır. Yani mazotlu araç yoktur. Binek aracı. Zaten benzin istasyonlarına gittiğinizde mazot pompası ayrıdır. O mazot pompası isteseniz de e, aracınıza girmez. Yani ona göre yapılmış. Yani yanlışlıkla mazot alma durumunuz yok. Hem pompası ayrıdır hem normal bir araca girmez o pompa. Dolayısıyla mazotlu araba yok. Araçlar benzinli. Benzinin fiyatını da söyleyeyim. Şu anda şu andaki fiyatı <clears throat> eyalet eyalet değişir burada. Her eyalette benzinin fiyatı farklıdır. Mesela New Jersey'de daha ucuz, New York'ta daha pahalı. New Jersey'de daha az tax alınıyor ondan, vergi ona göre daha ucuz. New Jersey'de, yani New York'ta bahsedeyim. Şu anda ortalama galonu, galon olarak satılır burada. Ee, iki on filan New York'ta. Regular yani basic, en ne Türkçesi bilmiyorum onu. Ee, ilk şey ee, regular benzin yani. Oktavı yüksek değil. Yüksek oktanlı benzin de işte iki kırka filan çıkar. Bir galonda aşağı yukarı üç buçuk litre filan. Yani o zaman geliyor benzinin litresi işte elli beş sente filan gelir bir litresi. Tabii bu pahalanmış hali. Bir ara çok yükseldi. Şimdi düşmüş hali ama benim ilk Amerika'ya, Amerika'ya geldiğim zaman benzinin litresi e, o zaman şey e, galonu şu anda iki yirmi filan, o zaman kırk sent filandı yani, düşün. Yani litresi geliyordu on sente. Bu yükselmiş hali. İkincisi, Amerika'da düz vites araba, yani stick derler burada. Düz vites araba çok nadir bulursunuz. Yani aramanız lazım. Araçlar burada otomatiktir.
Yani insanlar otomatik araç kullanır. yüzde doksan dokuzu otomatik kullanır. Stick normal vitesli araç azdır. Büyük o kamyonetlerde bile hep şeydir, otomatiktir. Koldan. Ee, ve insanların yüzde doksan dokuzu düz vites araba kullanmayı bilmezler. Çünkü adam hayatında hiç kullanmamış. Hiç görmemiş bile. Yani çok uzun yıllardır Amerika'da araçlar otomatiktir. Şimdi Türkiye'de de başladı o. Son yıllarda araçların otomatik olması. Ee, yani ben Ferrari kullandım. Ferrari'de bile şey, e, otomatik vites vardı. <laughs> Şimdi araçlar eskiden çok daha büyüktü. Şimdi araçlar burada da böyle daha ufalmaya başladı. Çok ufalmadı ama ufalmaya başladı. Yani daha ekonomik araçlar olmaya başladı. Eski büyük e, benzinli araçları filan, şey benzinli diyorum, çok e, benzin harcayan, burada bu arada benzine gaz derler. E, çok benzin harcayan araçlar kullanılmamaya başlandı. Çünkü çok benzin harcıyor diye. Yani hala Türkiye'ye ucuz gelebilir ama burada hala pahalı. Çünkü burada benzin demek her şey demek. Burada Amerika'da yani şehir merkezlerin hariç öyle eyaletlerde filan toplu taşıma filan çok zor. Çoğu yerde yoktur bile. Gelse bile üç beş saatte bir gelir. Yani araç kullanmaya mecbursunuz Amerika'da. Dolayısıyla benzin fiyatları çok önemli. Herkesin mutlaka aracı vardır. Şehir dışında yaşıyorsan olmak zorunda. Yoksa başka türlü bir yerden bir yere gidemezsin ya. Mahsur kalırsın. Ee, çünkü çok büyük Amerika bu arada. Çok büyük bir ülke. Ee, çok büyük bir ülke yani. Düşün. Bir ucundan bir ucunda kendi içerisinde üç saat saat farkı var. Yani bir ucundan bir ucuna altı saatte gidiyorsun. Düşün, altı saatte İstanbul'dan Paris'e gider gelirsin yani üç saat sürüyor çünkü. Dolayısıyla araç önemli, benzin fiyatları önemli. Ama yine araçlar öyle ufak tefek araçlar burada yine pek nadir. Genelde motorlar güçlüdür. Ee, büyük araçlardır yine. Ama hız sınırı var burada. Cezalar da yüksek, o yüzden pek hız yapılmaz. altmış beş mile'dır ortalama highway'de. Bazı yerlerde elli beş mile'e düşer, yani altmış beş mile bakayım. Benim çünkü hem mile hem kilometre var. altmış beş mile aşağı yukarı yüz on kilometre filan. yüz on, elli beş mile'da aşağı yukarı doksan filan.
Ondan sonra ha enteresan başka bir şey söyleyeyim size. Mesela New York'ta, Amerika'nın birçok yerinde doğal gaz olayı da yok. Nasıl ısınma gerçekleşiyor? Mazotla. Burada stove oil derler ona. Burada mesela Manhattan'da benim oturduğum binada ve her binada binaların altında büyük mazot tankerleri vardır. O mazot tankerleri gelir, tankeri doldurur. O tankerle ısınma sağlanır. Ee, evet yani öyle doğalgaz olayı yok. Ciddi bir e, mazot tüketimi de var ısınma ile ilgili. Bazen hatta o ısınma sistemi bozulduğu zaman şey gelir, dışarıdan tankerler gelir. Ee, dışarıdan tankerle ısıtma ihtiyacı e, giderilir. Arkadaşlar araba araba benim de e, sevdiğim aslında bir konu. E, çok uzun zamandır da <laughs> araç kullanıyorum yani. otuz yıldır araç kullanıyorum. E, araçlarla ilgili aslında videolar e, yapılabilir. Çünkü çok istek var ama e, bilmiyorum. Duruma göre belki yaparız. Ben de çok araç oldu. Çok araç değiştirdim. Genelde kullandığım araçlar benim ama şey, e, çok Amerikan arabası filan aslında pek kullanmadım. Genelde Alman arabaları veya Japon arabaları kullandım. E, daha şey buluyorum o arabaları, yumuşak buluyorum. E, yani sürüş konforu belki yaşlandığımız için bilmiyorum. Yani benim için şey çok önemli. Araç güçlü olacak ama rahat da olacak yani. E, konforlu olacak. Isıtma koltuklarda ısıtma sistemi olacak. Koltukta ayar olacak. Bel bölgenin boşluğunu alacak. Yani sırf ileri geri yatmaktan bahsetmiyorum. Koltuk içerisinde e, tam omurgana yaslanacak, ayarlıyorsun, iç işiyor. E, kullanan arkadaşlar bilir ve o tek tarafta olmayacak, iki tarafta olacak. E, G P S'in olacak ekranda, telefon bağlanabilecek. Aynı zamanda o G P S'i burada da görebileceğim. Yani bu ekrana da yansıyacak. Şimdi burada da ekran var, orada da ekran var. Böyle baktığım zaman da görüyorum. Yani rahat olacak. Tekerlerdeki hava basıncını göstermesi lazım ayrı ayrı. Hangi tekerde ne kadar hava basıncı var. Bunlar önemli. Rahat, smooth e, sürüş yapmak için. E, hatta bir aracımda şey var benim. Kanada'da kullandığımda. Isıtma sistemi var direksiyonda. Direksiyon ısınıyor. Niye? Çünkü soğuk. Şimdi o Aslında bana göre ihtiyaç. Buz gibi düşünün yani. Deli gibi soğuk var. Araca oturduğunuz zaman elleriniz buz tutmuş. Aracın içerisi soğuk. Direksiyonu tutarken filan zorlanabilirsin. Sağlam, güvenli olmayabilir. İşte orada o devreye giriyor. Basıyorsun pıt ısınıyor filan. <laughs> Şimdi e, dediğim gibi benim için konfor önemli, rahatlık önemli. Tabii ki güç de önemli. Yani e, kalkış hızı filan önemli benim için. Çünkü zaten çok fazla hız yapamıyoruz. Almanya'da filan olsak belki hız yaparız ama burada öyle hız yapma şansımız yok. Ama yine de şöyle, şöyle gaza dokunduğun zaman mesela, şöyle gaza dokunduğun zaman aracın biraz fırlaması lazım yine de. Evet arkadaşlar, ee, bu kadar. Bu konular devam edebilir. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans. Yes! <laughs>